Merhabalar. I-Uyum'da bugün e-fatura giden kutusunda dosyaya kaydet butonunun işlevini ele alacağız. I-Uyum'da e-fatura menüsünün altında giden kutusuna geliyoruz. Aşağıda bulunan tarih aralığından tarih aralığını seçiyoruz. Yenile diyerek belirlediğimiz tarihteki faturaların bu ekranda listelenmesini sağlıyoruz. Faturaya sağ tıklayıp dosyaya kaydet butonuna tıklıyoruz. Faturamızı PDF ya da XML olarak kaydedebilmekteyiz. PDF olarak kaydet butonuna tıklıyoruz. Kaydedeceğimiz dosya yolunu belirledikten sonra tamama tıklıyoruz. Faturamız belirlediğimiz formatta belirlediğimiz dosya yoluna kaydedilmiş oldu. Faturalarımızı XML olarak da kaydedebilmekteyiz. Faturaya sağ tıklayıp dosyaya kaydet butonuna tıkladıktan sonra XML olarak kaydet butonuna tıklıyoruz. Kaydedeceğimiz dosya yolunu belirledikten sonra tamama tıklıyoruz. Faturamız belirlediğimiz formatta belirlediğimiz dosya yoluna kaydedilmiş oldu. Faturalarımızı toplu bir şekilde de dosyaya kaydedebilmekteyiz. Kaydedeceğimiz faturalarımızı seçip sağ tıklayıp toplu dosyaya kaydet butonuna tıklıyoruz. Kaydedeceğimiz fatura formatını belirledikten sonra dosya yolunu belirleyip tamama tıklıyoruz. I-Uyum'da e-fatura giden kutusunda dosyaya kaydet butonunun işlevini ele aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.